İşte geldik.
Nihayet. Sıkıldım vallahi ya. Sürekli ikinci viteste tıngır mıngır tıngır mıngır. Baksanıza ya, siz kaç saat kalırsınız? Yani uzayacaksa işiniz ben gidip arkadaşlarla bir benzincide bir şeyler atıştırayım ha. Bu arada birinizin cebi hala çalıyor. Titreşim de fark etmiyorsunuz ha. Buyur kardeş, bir şey mi var? Ne bakıyorsun öyle?
Alo?
Heh, alo. Melda hala. Seninle çok ciddi bir şey konuşmamız lazım. O bindiğin araba var ya. Hem sihirli hem de konuşuyor. Ya bir an önce müdür Dilaver'i oradan indirmen lazım.
Galiba biraz geç kaldık Ayşegül.
Bak hala bakıyor. Ne var? Hiç mi konuşan araba görmedin?
Evet, görmedi.
Ha tamam, o zaman bak.
Ayşegül, nereden çıktı bu araba?
Ee, bilmem.
Ay bu adamın ayılacağı falan yok ya.
Ne? Aa, kimin ayılacağı yok? Birisi sarhoş mu oldu?
Yo hayır Melda hala.
Aa, Melda'yla mı konuşuyorsun? Ver bakayım, ver ver. Alo, Melda'cığım, canım ablacığım. Ee, nasıl gidiyor Dilo'yla? Herhangi bir sorun yok değil mi?
Yok Selda'cığım, çok güzel geçiyor gece. Konuşan araba haricinde.
Evet. Ne? Konuşan araba mı? Nereden çıktı o araba?
Sen daha iyi bilirsin Selda. Eminim senin başının altından çıkmıştır. Gecemizi mahvetmek için aldın değil mi bu arabayı?
İftira atıyorsun Melda. Ben araba falan almadım.
Şş, benim aldığımı söyleme sakın.
Ay söyler miyim Ayşegül?
Heh, tamam.
Kim aldı peki?
E, Ayşegül aldı.
Ne? Ayşegül mü aldı?
Hani söylemeyecektin?
E ne yapayım, çok direndim ama çok zor durumda kaldım. Zorladı beni.
Ver bana. Alo. Melda hala. Biliyor musun Selda halam garajda asker biriktiriyor.
Ha, ver şu telefonu bana.
Ne?
Ha, oyuncak, oyuncak asker abla. Oyuncak asker onların hepsi.
Aman Selda, sakın benim işin içinde olduğumu söyleme.
Ay söyler miyim hiç Duman?
Selda, bana numara yapma. Ne askeri bunlar?
Ya benim hiç haberim yok yani, Duman istedi, ben de gittim buldum.
Ne?
Duman mı?
Hani söylemeyecektin?
Ya çok direndim ama zorla söyletti işte.
Sana güvenen de kabahat. Bir de utanmadan benden Çin ve Japonya'yı istedin. Sana değil Japonya, bir kutu Japon yapıştırıcı alırsam adam değilim ha.
Anlaşıldı. Benim gelip orada olaylara el koymam gerekiyor. Ama önce buradaki durumu çözeceğim. Şimdi kapatıyorum. Ama sakın elimden kurtulacağınızı zannetmeyin. Dilaver. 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 İyi misin?
Dur dur bir de ben deneyeyim. Dilaver.
Dilaver.
Melda Hanım.
İyi misiniz?
İyiyim.
Kusura bakmayın. Bir anda aldım. Yani şimdi söyleyeceğim şeylere inanmayacaksınız ama sanki bu araba biraz konuşuyor gibi geldi bana.
<laughs> Araba mı konuşuyor?
Araba, ben, yok daha neler. Pardon ya, bir an daldım.
Aferin sana.
Selda hala, hayatımda senin kadar ispiyoncu birini görmedim.
Aynen.
Aman! İkiniz de bir olun gelin bakalım üstüme. Siz farkında mısınız? Benim sevdiğim adamı Melda elimden alıyor, gıkınız çıkmıyor. Ama ben sizi şöyle bir ispiyonladım diye ortalığı ayağa kaldırıyorsunuz.
Hmm.
Siz benim içimdeki acının farkında mısınız? Benim yüreğim nasıl çığlık atıyor, duyuyor musunuz?
Galiba duyuyoruz.
Eyvah Zühtü.
Hangi Zühtü?
Ben sana yandım Zühtü. Hele hele yandım Zühtü. Alacağın olsun duman. Zühtü.
Bu ceza sana az bile. Sus, oynamaya devam et.
Ben sana yandım Zühtü.
Ah, ah, Zühtü amca. Ah, Zühtü amca kalk. Uyan.
Hop.
İyi misin ya?
İyiyim. Sen nasılsın? Çoluk çocuk nasıl?
Çoluk çocuk mu? Ha iyiler iyiler. Hadi bak hepsi seni bekliyorlar. Zühtü amcamız gelse de o muhteşem sihirbazlık gösterisini gösterse diyor bize. Hadi kalk gidelim, bekletmeyelim. Hadi.
Bekletmeyelim.
Hadi.
Hadi.
Hadi kalk.
Hadi.
Hadi kalk.
Hadi kalk. Hadi kalk.
Hadi. Hadi.
Oo.
Ah! Of ya. Dur. Selim.
Alo Ayşegül. Ne zaman geliyorsunuz? Çocuklar sabırsızlanıyor.
Öyle mi? Ne güzel.
Ayşegül biliyor musun? Sen olmasan bu kardeşimin hayatının en kötü gecesi olabilirdi. İnan hiçbir şeyi bu sihirbazlık gösterisini beklediği kadar heyecanla beklememişti.
Öyle mi?
Öyle mi?
Ne güzel.
Ayrıca annem de seninle tanışmak için sabırsızlanıyor. Bakalım kimmiş bu en zor anımızda yardımımıza koşan tatlı kız diye sorup duruyor. Bilmiyorum yani.
Öyle mi?
Öyle mi?
Ne güzel. Of ya of, mahvoldum ben, mahvoldum.
Mahvoldum.
E ne kadar kaldı varmanıza?
Ee... Yok ben söylemek zorundayım. Kimseyi boşuna heveslendirmeye hakkım yok.
Yok.
Selim.
Efendim Ayşegül.
Selim. Ay canım benim, özlemişim seni.
Selim, o Tuğçe'nin sesi değil miydi?
Evet.
Ay Selim'cim, ya kardeşinin doğum günü olduğunu öğrenir öğrenmez koşup geldim. Ya sağ olsun yüz küsür bin avroluk spor arabamla hemencecik geliverdim. Eh kardeşin doğum günü kutlu olsun canım. Eh, kiminle konuşuyorsun telefonda?
Ayşegül'le konuşuyorum Tuğçe.
Öyle mi?
Hı.
Ee, neyse canım. Ee, kaç yaşına bastık kardeşin?
Sekiz.
Aa hadi ya. Ya ben bundan önceki tam yedi doğum gününü kutlamamışım. E bari şimdi kutlayayım. Bu birinci yaş günü için. Bu ikinci. Bu üçüncü. Bu dördüncü.
Ya kalksana Zühtü amca, kalk kalk kalk.
Beşinci.
Işıktan duman çıkıyor.
Bu altıncı. Ve bu da yedinci. Oh! E hadi artık geçelim içeri. Kardeşine aldığım tam dört yüz kırk milyonluk hediyeyi vermek için sabırsızlanıyorum.
Ee, sen gir ver Tuğçe, ben Ayşegül'le konuşuyorum. Ee, yaklaştınız mı?
Hmm, hemen hemen. Yok, ben hayatta Selim'le Tuğçe'yi baş başa bırakamam. Ama bu adamı da evden çıkaramam.
Çıkaramam.
Ya ne yapacağım ben ya, ne yapacağım?
Çap.
Buldum.
O son fıçı içmeyecektim.
Ben sana yandım Zühtü. Oh be, bu da bitti.
Hangi Zühtü?
Hele hele yandım Zühtü. Ya Duman acı bu halime. Yorgunluktan öldüm. Bu beşinci.
Yetmez. Sabaha kadar oynatacağım seni.
Zühtü.
Benim Melda'ya ispiyonlarsın ha. Oyna oyna.
Zühtü.
Kıvır kıvır biraz.
Ben sana yandım Zühtü.
Ha? Oo.
Selda hala, çok acele yardımına ihtiyacım var. E, Selim'e dedim ki Zühtü amcam sihirbazlık eşyalarını arabaya taşıyamadığı için biz size gelemiyoruz. Onun yerine siz bize gelin dedim.
Yandım Zühtü. Ay kusura bakma Ayşegül, sana yardımcı olamayacağım. Yarım saattir göbek atıyorum, öldüm yorgunluktan. Pasta masta yapamam size.
E, senden pasta isteyen kim ki?
Zühtü. E ne yapacağım o zaman?
E, göbek atman bitince aşağıya gel de görürsün.
Zühtü. Peki. Ah Duman, alacağın olsun. Ben sana yandım Zühtü.
Ha.
Ya.
Demek öyle.
Hı hı.
Ha, ondan konuşuyor bu araba.
Evet.
Vay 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 vay. Helal olsun bu Japonlara. Ha, ne kadar ilerlediler şu teknolojide.
Tutabilene aşk olsun.
Demek adamlar sonuçta bunu da yaptılar ha. Konuşan araba.
Ya.
Hem de Türkçe.
Ha, e, a, şöyle, e, bu araba bilgisayarlı.
He.
Böyle bir çip var, onu takıyorsunuz, istediğiniz dilde konuşuyor.
Aa.
Ee, ne demişler? Bir dil, bir araba, iki dil, iki araba.
Yani ben arabalarda bilgisayar teknolojisinin kullanıldığını biliyordum ama işin bu seviyeye geldiğini dünyada hayal edemezdim. Pes, aşk olsun. Ya bir an nasıl şaşırdım anlatamam.
Hata bende. Ben size söylemeyi unuttum.
Ha, söyleni de anlıyor. Demek ki bizim okuldaki öğrencilerin yarısı daha zeki.
Hop hop. Ne yani? Diğer yarısından aptal mı diyorsun bana? Bana bak, çarparım. Üç basamaklı iki sayıyı şimdi kafadan anlarsın ne kadar zeki olduğumu.
Alıngan galiba.
<laughs> E, yoldan geldi. Yorgun.
Biz de utanmadan üstüne bindik.
Dönüşte itersiniz bayır yukarı ödeşiriz.
Her lafa da giriyor.
E malum Japonlar hazır cevap olmalarıyla ünlü ya. <laughs>
Ben zaten bu Japonların dünya görüşlerini, hayat felsefelerini, bütün ürünlerine yansıtmalarına hayranım efendim. Yani bakın bizde mesela bu yok. Bize ne var? Hep taklit, hep taklit.
Sonra niye Avrupa Birliği'ne bizi almıyorlar?
Enayi mi adamlar canım?
Bak buraya yazıyorum. Japonya Avrupa Birliği'ne girer, biz giremeyiz ha.
Maşallah Türklüğü de benimsemiş.
E, yani tabii kaç senedir bu ülkenin benzinini yiyor. O benzin yiyor da sen bunları nasıl yiyorsun hayret Dilaver.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.